Kadem iyi günler diler. Hepinize yeniden merhaba. Umarım görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Sorularınıza yanıtlar serisiyle karşınızdayız yine. Bu kez sorunuz fizyonomi fal mıdır? Soru yeni bir soru değil arkadaşlar. Ezel ahirinden beri sorulur. Zannediyorum sorulmaya da devam edecek. Yalnız şöyle bir serzenişte bulunayım. Sorunun muhatabını yanlış görüyorum ben, yanlış olduğunu düşünüyorum. Bundan şüphelenen, şüphe duyan, yani fal mıdır acaba diye şüphe duyanlar ya da peşin hükmünü verip fizyonomi kesinlikle faldır diyenler, o zaman otursunlar sabahlara kadar falcılarla tartışsınlar bu konuyu. Falcılar izah etsin. Evet, fizyonomi faldır. Şu yüzden faldır. Görüşlerini izah etsinler, değil mi? Aydınlatsınlar bizleri. Böyle bir şey gördünüz mü siz daha önceden? Görmeniz biraz zor. Ben hiç görmedim, rastlamadım da. <clears throat> Rastlarsam da beni çok şaşırtır. Şaşırmam artık diyoruz ama yaş kemale erdi. Halen sabah kalktığımızda mutlaka şaşıracak da bir şeyler buluyoruz. Umarım bizi şaşırtırlar. <clears throat> Efendim devamında bir kere önemli bir yol ayrımı var. <clears throat> Affedersiniz. Eğer yine biz izah etmek durumunda kalacaksak bu sorunun yanıtını <clears throat> şunu söyleyebiliriz. Fizyonomi öğrenilebilen ve öğretilebilen bir şeydir. Evet, tekrar ediyorum. Fizyonomi öğrenilebilen ve öğretilebilen bir şeydir. Fal öyle değildir arkadaşlar. Onun kendi içinde başka dinamikleri var galiba. Çünkü o insanlar ne düşünüyor? Ha bu arada şey etmiyorum yani, kınamıyorum oradaki arkadaşları da. Onlar da şöyle düşünüyor olabilirler. Herkeste fala bir meyil var. Böyle bir meyil varsa talep var demektir. Talebin olduğu yerde arz talep dengesi var demektir. Dolayısıyla onu dengelemek için piyasaya arz ediyor olabilirler. O zaman bu bir hizmet veriyorlardır kendi ölçeklerince. O zaman alan memnundur, satan memnundur. Söyleyecek lafım da yoktur. Ama ondan sonra eğer böyle bir düşünceler varsa o zaman kendi mecraları içerisinde tartışırlar. Kamuoyunu ve sizleri de aydınlatırlar diye düşünüyorum. Ama öyle olmadığını biliyoruz hepimiz. Ama yine de bu soruyu sormaktan da geri durmuyoruz.
Ha, bu soru da bizi çok fazla kızdırmıyor. Yani şahsen beni çok fazla kızdıran bir soru değildir. Ama artık enerjimi ve eforumu bu türde sorulara harcamak istemiyorum. Çünkü bizim yolumuz uzun, yükümüz ağır, işimiz çok. Dolayısıyla enerjimizi, eforumuzu oralara harcayacağız. Biz kendimizden önce öğrendiklerimizi kendimizden sonrakilere aktarma peşindeyiz arkadaşlar. Bir kere niyetimiz, asıl halisane niyetimiz budur. Bir kere bu biline. Daha sonra fizyonomiyi ele alan 300-400 yıldır Batı kültüründen bahsediyorum size. Onların ele alış biçimlerini bahsediyorum. Yine bahsetmiş olayım. Yani bugün Amerika, İsrail, Rusya, Çin, Hint, bunlar hepsi çok etkili kullanıyorlar. Hiç böyle tartışmaları vesaire filan da yoktur. Ha, oralarda da vardır belki, halen soruluyorlardır ama bu sadece fizyonomi konularıyla ilgili değil bu konular. Tüm konularda böyledir. Bilimsel olsun ya da bilimsel olmasın, tüm konulara yaklaşım önemlidir arkadaşlar. Bakış açısı önemlidir. Yani bir konuya biz nasıl yaklaşıyoruz? Hangi bakış açısıyla yaklaşıyoruz? Bu önemlidir. Bilimsel kanattan bir örnek vereyim sizlere. Atomun parçalanması konusu diyelim. Şimdi atomun parçalanması konusu iyi bir fikir midir? Kötü bir fikir midir? Tamamıyla bakış açısıyla ve ona gösterilecek olan yaklaşımla ilgilidir. Şunu demek istiyorum. Bir bilim adamı çıkmıştır. Ben atomu parçalayacağım demiştir. Ne yapacaksın parçalayınca demişler. Enerji üreteceğim demiş. Tamam üret. Ne yapacaksın bunu? İnsanlığın faydasına sunacağım. Enerji ne yapılır? İnsanlığın faydasına sunulur. İyi, peki iyi fikir galiba demişler. Uygulaması ve icrası ortada. Bir bilim adamı da çıkmış demiş ki ben atomu parçalayacağım. Tamam parçala, ne yapacaksın? Bomba yapacağım. Japonya'ya atılan biliyorsunuz Hiroşima ve Nagasaki kentlerine attılar. Ne oldu? Yani çok büyük zararlar görüldü. Çok büyük kayıplar oldu. Oradaki insanlar son derece büyük zulüm görmüş oldular. Şimdi ne oldu? Atomu parçalama fikri iyi bir fikir miydi, kötü bir fikir miydi? Yani bunu ister dediğim gibi bilimsel alanda, isterse bilimsel olmayan alanda hangi konuya tatbik ederseniz aynı sonuçla karşı karşıya kalırsınız. Hangi konuyu ele alıyorsanız alın, ona gösterilen yaklaşım, ona gösterilen bakış açısı önemlidir. Bizim bakış açımız ve yaklaşımımız bir falcı gibi değildir. Falcılık gibi değildir. Bu açıktır. Benim falcıya bir halim, benzer bir halim var mı? Yoktur. Dediğim gibi bununla ilgilenen arkadaşlarımı da kınıyor muyum? Hayır, kınamıyorum. O tarafa ait bir sorum da yoktur. Yani Şu şöyle midir, bu böyle midir vesaire filan diye bir merakım da yoktur, bir sorum da yoktur. Oluşmamıştır da. Dolayısıyla bizim bakış açımız ve yaklaşımımız burada bellidir. Tekrar ediyorum, kendimizden öncekilerden öğrenmek, kendimizden sonrakilere bunları öğretmek peşindeyiz. Ve niyetimiz halisanedir. Bundan adınız gibi emin olabilirsiniz samimiyetimize. Bu işin bu kısmı. Daha sonra nasıl bakılabilir konuya? Devam edecek olursa bu sefer hani hem az enerji kullanacağız hem de yöntemimiz değişecek. MOX yöntemine geçeceğiz. Bunu sormaya devam eden arkadaşlara MOX yöntemini uygulayacağız. Bunu bilerek söylüyorum. Hani biraz da kafamız dağılsın. Size bir anımı anlatmak isterim şeyle ilgili, MOX'la ilgili. Geçmiş yıllarda büyük endüstriyel kurumlardan bir tanesinde bir denetleme faaliyeti gerçekleşiyor. Biz denetlenen taraftayız, denetleniyoruz. Deneyimli bir heyet var, denetleme heyeti var. Onun başında da bir deneyimli bir ağabeyimiz var. <clears throat> Denetleme sırasında bir soru yöneltildi bize. Onu tutarlı bir şekilde cevap veremedik. Tutarlı bir cevabı bulamayınca bana döndü, dedi ki Tamer'cim burada dedi MOX yöntemini uygulaman gerekiyordu dedi. Ben de bilmiyorum MOX yöntemini filan o aralar. Ondan sonra kendi kendime şöyle kurdum. Dedim ki duymazdan geleyim. O da unutur. Belki geçebiliriz filan. Hani öyle kendi kendime bir şark kurnazlığı yapmaya çalıştım. Ama tabii yani deneyimli insanlara şark kurnazlığı gelmez. 3-5 dakika kadar sonra soru kendini tekrar etti. Aynı şekilde tutarlı cevabı alamayınca o yine tekrar etti. Tamer'cim burada MOX yöntemini kullanman gerekiyor dedi. Ben de öyle deyince abi dedim bilsem uygulayacağım. Hani <laughs> bilmiyorum. Hani şey derseniz yani bu konuda bana yardımcı olursanız onu öğrenirim. Ondan sonra bana da zaman tanıyacak olursanız eksiklerimizi gidermeye gayret ederiz. Bana yardımcı olur musunuz dedim. Güldü. Yani dudaklarının kenarındaki o gülümseme ifadesini hala unutmuyorum. <clears throat> MOX yöntemi meğersem MOX kelimesinin açılımı meşe odunun kızılcık sopasıymış. Hem orada bize bir espri yapılıyormuş hem de bir kitap tavsiyesinde bulunuyormuş. Biz tabii deneyimli yıllarımız değil o ara. <clears throat> Kitap tavsiyesi de şu, sevgili Ahmet Şerif İzgören'i de buradan analım.
O günlerde bir kitap yazmış. Adı Mox kitabın. Ben okumadım tabii o aralardayken. Tabii karşımdaki kişiler de bilgili, görgülü, donanımlı kişiler. Onlar okumuşlar. Hem bu arada hem bana espri yapıyorlar hem de bir kitap tavsiyesinde bulunuyorlarmış. Ben de öylelikle öğrenmiştim oradan yani MOX yöntemini. Şimdi <clears throat> bu anıdan sonra ben de sizlere aslında pratikte gösterebilirim yöntemin ne olduğunu. Müsaade ederseniz şuradan göstereyim size. Bakın yöntem şu. <clears throat> Görünüyor galiba değil mi şeyden? Tamam, okunuyor. Evet. Şuradaki yazıdan takip edebiliriz. MOX. Tamam. Şu, yöntemin şu ucu görünüyor. Bu ucu da görünüyor, değil mi? Evet. Bu ucu da. Evet. Şaka bir tarafa tabii. Şaka bir tarafa. Bunu biliyorsunuz eskiden <clears throat> işte sigaralarda filan da yaparlardı. Bir cam mekan içerisine koyarlardı. İşte acil durumlarda kırınız, alınız gibi. Biz de bunu <clears throat> işte çalıştığımız kurumda bir espri malzemesi olarak kullanıyorduk efendim. Tekrar şaka olduğunu belirtelim. <clears throat> Değilse hani buralardan hani şiddete teşvik ediyor, şiddet unsurunu ekranlara taşıyor demesinler bizim için. Bunu bir ekran şeye kırılacaklar şeyinde bir cam ekran içerisine koyuyorduk ve üzerine yazıyorduk işte acil durumlarda kırınız, alınız, kullanınız vesaire filan diye. İşte gelen giden arkadaşlarımızla da bu şekilde işte anılarımızı paylaşıp onlarla da işte gülümsüyorduk konu üzerine ve onlar da eksiklerini öylelikle gidermiş oluyorlardı. Tabii bütün bunlardan sonra da dediğim gibi hani soruların devamı gelecek olursa da mesaj nedir? Efendim MOX yöntemini kullanmak mecburiyetinde bizleri lütfen bırakmayınız. Evet, <clears throat> bize sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Web adresimizden, web sitemizden ulaşabilirsiniz. <clears throat> Lütfen videonun altında yer alan yorumlar kısmına duygularınızı, düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. <clears throat> Taleplerinizi de oradan yazabilirsiniz varsa eğer. <clears throat> Serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Artlist.io. Music licensing reimagined.